Arkadaşlar ee, bu videoda böyle başladık. Buraları şey yapacağız. E, dünya bulma oyunu part iki.
Yok birinci kat. Oh. Buralarda değil.
Nerelerde?
Ah şurada. Ah şu. Senin ah, buldum ben.
Neredeydi?
Oh oh.
Ha,
Yok hadi girme. Hadi girme.
Ben dur dur dur.
Orada sakince dur. Sakın sakın gitme sakın. Ah dur dur dur.
Dur dur.
Git lan. Bak şuradaki şu iki bloğun üstüne git.
Şuradaki.
Şu biri, biri, biri. Hayır orada değil, orada değil.
O ne?
Bak o, bak şurada.
<laughs> Ya,
Bak saldırıyor. Ben saldırıyor. Sen niye o kadar hiçbir şey göremiyorsun?
ya ben nereden görebiliyorum ya?
Ben de biliyorum iki dakikada.
Hayır. Anasını. Ateşe.
Hı.
Hayır. Hayır. Plaza. Plaza. Üst katlı mı? Hemen üst kata geçelim. Gel. Gel.
Hı.
Ya bunlar ne?
Hı. Yok lazım.
Ha, nerede?
Ok yok. Bana bir ok bulur. Buldum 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 buldum. Buldum. Bak burada nerede parkur var? Çok burada değil.
Nerede parkur?
Burada. Düğme şurada. Bak şurada düğme.
Hmm.
Düğme burada.
E biz oraya nasıl çıkacağız?
İşte.
Sen neden biliyorsun orada bir vardı?
Evet. Olabilir.
Ateş boş boş konuşma. Evet.
Ya. Hayır, ben burada bulmalıyım. Hayır. Aklım çalışmıyor. Nasıl yapacağız ki?
Oradan oraya. Allah. Allah bismillah.
Sadece
Ee, burada yok. Burada yok.
gördün.
Anasını satayım. Gördüm, hadi gel. Tepe ol bana.
Ha böyle
Lan ne biçim de yeri. Bak şurada boşluk var. Hayır düştüm aşağı.
boşluk.
Dur bekle geleyim.
Parkur mu yapacağız?
Hayır. Bak. Bak şurada. Şurada.
O fırın mı?
Ha. Ben düğme var zannettim. Dibimden ben buldum diye seviniyorum.
Fırın. Şimdi abi parkur yapacağız.
Aç bana. Koca kafa.
Harbiden.
Anasını sikeyim. Ya. Düştüm.
Ben istemiyorum.
Ateş sen oradan düşersen ne olacak? Noob parkuru. Parkur mu bu? Ben... O bize.
İçin probiyotik içecekteki üç kat probiyotikle bay bay şişkinlik.
Reklamı. Hadi. Çık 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 hadi.
Korkunç hepsini.
Çık çık. Hoppa.
Deme deme.
Atladık. Hayır düştü.
Zıpladım ama buraya zıplayamam. Vallahi zıplanmaz oraya.
Oh. Ne zıpladık?
Anladım.
Dur dur.
Yok ya, anlamadım. Bak.
Yok ya anlamadım.
Hadi aslan. Hadi aslan, hadi aslan.
Sen çıksan ben oraya zıplayacağım.
Ha, buraya git. Heh, buradayım.
<laughs>
Atalarım bize var, bize var. Atalarım bize var, bize var. Atalarım bize var. Hayır oradan zıplama bak. Bak şurası, bak şurası var ya, oradan zıplanabiliyor. Hadi atabarı. Hadi atabarı.
Hmm.
Hadi sen gideceksin. Bak ben ta buradan.
Gel şuraya gel. Şuraya geç. Ben oradan zıplayacağım.
Dur ama hiç ama.
Aşağı, neyse orada kalsın. Nupsun ya. Sonra gel.
Sen bunu gördün. Ben nasıl buraya zıpladım he?
Hmm, bu ateş dur. Gelip hemen bir şey deneyeceğim. Anne ara yedi dakika oldu. sekiz dakika işte.
İşte buraya zıpla, sonra buraya zıpla. Sonra bak buraya zıpla, sonra buraya.
Ateş.
Beş milyon.
Onu değil. Yo, ben zıplamıyorum ateş. Anasını. Ya zıplamıyor ya ateş. Hayır demiyor. Sabahtan. Lan ne oldu?
Nasıl game moda geçti?
E sen, sen, e sen de gel buradasın. Anasını satayım ne oldu? Hı.
Kır evi.
Kıramıyorum.
Dur diğer bölümlere.
Bak. Diğer bölümlere bak.
Biz buradayız. Buraya geçelim. Ateş sakın moddan çıkma. Ay yok buray. Hayır kapı modu geçti.
Ben yaptım.
Ya modu geç. Ya modu geç. Ben Kemal arkadaşlar.
Ben
Ben ne bileyim. Arkadaşlar oyunun hilesini buldum.
her bir yükseğe çıksana.
Şuradaysın. En sona gideceğim. Çin kuleleri falan. Yok. Gerizekalı. Ben de burada takılıyorum. Kemada geçeceğim. Nasıl bir
Ben niye çıkamıyorum?
Ateş dur. Ben seni nasıl yapayım? Oyun sahibi benim. Yeter. Ateş. Sen bana ışınlanabiliyorsun. Işınlansana. Arkadaşlar oyunun hilesini buldum. La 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 la.
Sen beni göremezsin. Oha! Burası da mı var? Dur şuraya bir bakalım.
Lan çok güzel.
Ama alamıyorum.
Değil kaçtım. Bu başka.
Ne? Öyle gitsene yüksek yere. Ha, Emin, kadar yükseğe gitme. Lütfen bölüme geç.
Benim
Ben oraya bak. Dur bekle.
Acaba yapsam işe yaramaz.
Nerede lan? Oğlum. Emin bir yükseğe geçsene. En yükseklere bir geçsene.
Dur hadi şuradan bir şey bulayım. Arkadaşlar oyunun hilesini buldum. Buldum ateş buradaymış. Burası buradaymış. Kartı diye bir yer. Diye şu.
Şimdi böyle. La bu ne biçim yer?
Macera.
Ateş.
Macerada son. Ne?
Aç.
Hayır onu.
En sona gidelim arkadaşlar. Hile yapmış oluruz. Hmm.
Artık bıktım ya, istemiyorum. Yaratıcılıkta kaymak yasak.
Ateş gel bir tanesini seçelim. Orada oradan kalak, oradan devam edelim. Hadi.
Bak lan bu. Dur.
Çin kulelerine gidelim. Çin kuleleri. Arkadaşlar buradan hangi bölümden başlamamızı isterim. Kalpli moddayım.
Sen nasıl kırıyorsun? Ya ben kıramıyorum.
Eşkilayım ben. Çin kulelerinde bir şey yokmuş. Hiçbir komutu yapam yapamazsın bana eşek. Kıracağım burayı. Yeah.
Ya beni nasıl? Yaratıcı ben nasıl olayım?
Ezikler kralı. Buranın altını merak ediyor musun Ateş? Sana gösteremeyeceğim. Yo, ben hala kral diyorum. Ezikler kralısın.
Sen ben vurabiliyor muyum? Sen bana vurabiliyorsun.
Hayır. Ama altını kırabilirim.
Ben işte niye ben böyle yapamıyorum?
Ben ne yapayım?
Tamam.
Aç, ben buranın altını merak ediyorum.
Artık oyun bit bitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bura, burayla ilgili bir e, video çekmemi istiyorsanız e, abone olmayı ve kanala olmayı unutmayın. Bye bye.